Resulünden evvel Efendimiz haber veriyor. Kıyamet yaklaştığının alameti nedir? Nişanları nedir? Bu olacak, bu olacak, bu olacak, bu olacak, bu olacak diye çok şeyleri haber verdi Peygamber Efendimiz. Bu olacağını bildirdiğin alametlerden bir tanesi de Efendimiz benim nesli pakimden, temiz zürriyetimden, fatıma Zehra evladından bir imam gelecektir. Ki onun o, onun ismi benim ismi Bebekzer. Yani Muhammed sallallahu Babasının ismi benim babamın ismi gibidir yani Abdullah. Annesinin ismi benim annemin ismi gibidir yani Emine. Bu kimse gelecektir. İslam'ı bırakan insanları İslam'a İslam'ın hakikatına çağırmak için küfrü batırmak için İslam'ı çıkarmak için. O Cenab-ı Hak bunu vaat etmiştir. Bütün dünya Müslüman olacaktır demişti. Bütün dünyanın Müslüman olacağı zaman Mehdi Aleyhisselam gelecek. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde arkasına Deccal gelecek. Onun arkasına İsa Peygamber gelecek ki bütün dünya İslam'a açılacak. Şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinin de nişanları vardır. Efendimiz buyurdu ki Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce büyük bir harp olacak. Büyük bir insan kıranı olacaktır. Ki geçmiş harflerden milyonlarla öldü. Bu harfta deniyor milyarla ölecektir. altı milyarsa biri kalacak, beşi gidecek. O kadar insan kırılacaktır. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda efendim tabi insanların çoğu ölecek, az ölecek diye bir şey yok. Cenab-ı Hak Hepsine ölümü yazdı. Ölmeyecek insan yok. Hepsi ölecektir de bu toptan ölüm bu muharebede olacaktır. Muharebe müthiş bir muharebe olur. Bu zaman Efendimizin bildiği zamandır ki dünya zulmüyle dolacak. Her tarafta Ateş, her tarafta sıkıntı, her tarafta ölüm görülecek. O zaman cenab Allah Hazreti Mehdi'yi gönderecektir. İslam'ı unutan insanlara İslam'ı bildirmek için. <laughs> Mehdi Aleyhisselam bir sene, iki sene, üç sene, dört sene, beş sene, altı sene çok yaşarsa yedi sene diyor. Yedi vezir var her birine göre bir sene yaşayan Yedi sene Hazreti Mehdi'nin zamanı. O arada Deccal gelir. Deccal Mehdi Aleyhisselam öldükten sonra değil de Hazreti Mehdi'nin bulunduğu zamanda Deccal gelecektir. Lakin Mehdi Aleyhisselam Deccal'ı kovalamaz öldürmez. Çünkü Deccal'ı kovalayıp öldürmesi İsa peygamberindir. O onun işine karışmaz. Yoksa Mehdi Aleyhisselam yüz tane Deccal'ı keser. Tabii. Lakin herkes vazifesiydi. İsa peygamber gökyüzünden Deccal'ı öldürmek için gelecektir. Geldiğinde işte şimdi bu alametlerin içinde bulunduğumuz bu Türkiye harp sebebi olacaktır. Büyük Harp'ın. <laughs> Türkiye'deki hareket Büyük harba dönecektir. <laughs> Türkiye efendim, baştaki adamlar kimisi Avrupa'ya bağlanalım diyecekler. Kimisi Amerika'ya diyecek. Kimisi Rus'a diyecek sonunda Rus'a bağlanan beyler galip gelecek, Rus'la beraber olacaktır. Ve Rus'la beraber olduğunda bütün sahil Rus'a karşı olan ne kadar devletler varsa hepsi ayağa kalkacaktır. Büyük harp bu İskenderun'da efendim e, İskenderun'da Amukovası var orada olacaktır. Bir milyon İslam tarafından asker gelir. Bir milyon da kafir tarafından, Rus tarafından asker gelir oraya. Büyük muharebe olur. O muharebede Hz. Mehdi daha görünmez. Lakin onun emri vardır. Ondan sonra bu kızılcıklar, kızıl kafirler, dinsiz imansızlar kozmopolitler, komünistler, bolşevikler, faşistler, naziler, bilmem neciler, izincilerin hepsi telef olur. İsa muzaffer olur. O anında bir sada gelir ki Deccal çıkmıştır. Deccal'ın şerrinden sakınmak isteyenler Şam'a Mekke'ye Medine'ye sürünsünler. Millet oralara gidecektir. Deccal bütün dünyayı dolaşır. Dolaş dolaşma, dolaş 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 mı? Deccal'ın duracağı müddet ne kadardır? Deccal 40 gün kalacaktır. Lakin ilk günü bir senedir. İkinci günü bir aydır, üçüncü günü bir haftadır, dördüncü günü artık bizim günlerimize benzer. Yani Deccal'ın yeryüzünde dolaşıp fesat vereceği, dini bozmak için bütün uğraşacakları vakit bir sene altı, yedi ay kadardır. Onun üzerine Allah-u Zülcelal İsa Peygamberi gönderecek, Deccal gelmiştir kes kafasını. İsa peygamber gelip onun kafasını keser efendim onu cehenneme yollar o akın İslam'a bütün dünya açılmıştı. Ya i̇şte bu geliyor şimdi yaklaşıyor bu. Kendini korumak isteyen Allah'a katsın. Korumak istemeyen, korunmayanlar hepsi gidecektir. Şimdi bu çocuklar çok yakın oldu Mehdi Aleyhisselam. Hı. Yani bunların okuması onlara bir şey vereceği yoktur. Hı. Çok yakın oldu şimdi. Hı. Bilmiyorum bu sene mi gelir? Gelen sene mi gelir? O kadar yakındır Hazreti Mehdi'nin gelmesi. Hı. Kendisi doğdu ama daha Çık diye emir verilmedi ona. Hı hı. Çık dedi mi bir tekbir alır. Bütün bu teknoloji ölür. Bunlar bu aletlerle hiçbir şey kalmaz. Hı. Ne tayyare uçan ne zırhlı yolu ne gemiler hı. yüzer ne hı. arabalar yollarda girer. ateşli yani elektrikle çalışan enerjisiyle çalışan her şey istop eder durur. İslam'ın kuvvetini gösterecek Mehdi Aleyhisselam. Allah günleri bize göstersin. Kim Müslümanlar ayak altı ettiler. Üzerlerine basarlar böyle. Ama geliyor. <laughs> Mehdi Aleyhisselam Hazretleri efendim, nasıl orada yazıldıysa öyle olacaktır. Mehdi Aleyhisselam Allah bizi kavuştursun zahirde, nefasında 64 sene, 63 senedir bekliyorum.